Abi ne oynadın dünkü maçta? Helal olsun valla. Selim kıskançlığından maçı terk etti valla. E herkes haddini bilecek çocuklar. Ben bu basketin kitabını yazdım kitabını. E zaten herkes şey diyor kondisyonu düşük yapamaz falan. Ama bir kere benim fundamentalim iyi. Abi funda kim? Yeni mante falan mı? Temelim Fethi temelim. Abi temel kim? Ya çocuklar böyle al birini, vur ötekine. Bu terim sizin için ne kadar uygun biliyor musunuz? Yine de ne yaparsanız yapın keyfimi kaçıramazsınız. Önce Selim'in elinden basket takımındaki yerini aldım. Şimdi de gidip Ayşegül Hanım'ın kalbindeki yerini alacağım. Oo Tuğçe Hanım bu ne sürpriz. Dün sizi maçın ilerleyen dakikalarında göremedik. Yazık Berna ve Rezan Hanım tek başlarına dans etmek zorunda kaldılar modalarda. Göremezsin tabii. Gördüğün tek şey basket potası. Sen yuvarlak topu kocaman deliklere atmaya çalışırken Selim ve Ayşegül çıkmaya başladı bile. Ne? Hani Ayşegül ile Selim birbirinden sonsuza dek ayrılacaklardı? Selim tekrardan bana geri dönecekti. Hiçbir vaadini tutmadın, hiçbir sözünü tutmadın. Çok konuşuyorsun ama boş konuşuyorsun Toygar Efendi. Ayşegül Hanım ve Selim çıkıyorlar mı? Uyan da balığa gidelim. Ama sen uyanıp biz balığa gidene kadar onlar bütün balıkları tuttular bile. Çok sinirliyim, çok. Birini Ayşegül Hanım ve Selim çıkıyorlar mı? <laughs> Ayşegül Hanım ve Selim çıkıyorlar mı? Ayşegül Hanım ve Selim çıkıyorlar mı? Ayşegül Ayşe Hanım ve Selim çıkıyorlar mı? Toygar abi. Ayşegül Hanım ve Selim çıkıyorlar mı? Toygar abi iyi misin? Ayşegül Hanım ve Selim çıkıyorlar mı? Tugay abi takıldı galiba. Abi, Ayşegül Hanım ve Selim çıkıyorlar mı? Çok sinirim, çok sinirim. Birinin saçını başını yolmak istiyorum. Ya Tuğçe boş ver. Ayşegül'ün saçını başını yolup ne yapacaksın ki? Ben Ayşegül'ün saçını yolmak istemiyorum ki. Ay, o Selim'in o güzel saçlarına yazık değil mi? Ben Selim'in de saçını yolmak istemiyorum ki. İkimiz e, saçını yolacaksın peki? İkinizin. Nasıl ya ben yapacağım bu? Ne yapıyorsunuz? Ne uğraşmak <laughs> harcayamam. Enerjimi Ayşegül ve Selim'i ayırmak için harcayacağım. İkisini de harcayacağım. Bozuk para gibi harcayacağım. Hadi yürüyün. Ya nereye? Plan yapmaya. Ne planı? Oturma planı. Ne planı ya. olacak? Ayşegül'e Selim'i ayırma planı. İkiniz de bittiniz siz. Bittiniz. İkiniz de rezil rüsva edeceğim. Bittiniz siz. Ya <laughs> hadi ya. Bizi niye rezil rüsva ediyorsun? Bir saniye ne yaptık? Ya kızlar delirtmeyin beni. Sizi değil Ayşegül'e Selim'i. Hadi Ya yor. Ay, ya. Ay. <laughs> ya kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.